Şeyda Yılmaz bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Polis memuru Şeyda Yılmaz, Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev almaktaydı. Emniyet Teşkilatı'na iki bin yirmi üç Aralık ayında giren şehit polis memuru Şeyda Yılmaz'ın Ankara Polis Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olduğu ve ilk görev yerinin İzmir İl Emniyet Müdürlüğü olduğu öğrenildi. Eş durumundan İstanbul'a tayin edilen Şeyda Yılmaz, burada Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Polis Merkezi Amirliği'nde görevlendirilmişti. Zanlı kısa süreli kovalamaca sonucu yakalandı. Yakalandığı sırada çıkan arbedede saldırgan polisin silahını alarak ateş etti. Şüpheli, görevli memurun silahını alarak polislere ve çevredekilere ateş ederken kadın polis memuru Şeyda Yılmaz'ın baş bölgesinden silahla ağır şekilde yaralandı. Yaralı polis meslektaşları tarafından Ümraniye Hisar Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanede hemen ameliyata alınan emniyet mensubu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit Şeyda Yılmaz'ın eşi Semih Yılmaz'ın vedası yürekleri yaktı.